Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Opel Vivaro ile birlikteyiz. Namı değer Bi-Turbo ile birlikte. Aracımız 145 beygir arkadaşlar. 1.6 motora sahip, 340 Newton. Tabii farklı motor seçenekleri de var bu aracın. 1.7 2 litre olmak üzere. Aracımız ticari, hani komple kapalı arkadaşlar. Panel van. O yüzden size paketlerinden, doluluğundan fazla bahsetmek istemiyorum ama arkada park sensörlerimiz var. Onun haricinde de hız sabitlememiz var arkadaşlar. Tabii bunları siz isterseniz paketlere istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Multimedya sistemli, xenon farlar tarzı seçenekleri de var. Ön tarafını inceleyecek olursak aslında neyini inceleyeceğim onu da bilmiyorum. Ticari bir araç. Alt tarafta yine arkadaşlar park sensörü var. Önde normal farlarımız Renault grubunda olduğu gibi birebir aynı. Tek farksa biraz panjurumuz da var Renault'a göre arkadaşlar. Ön kısımda anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelin yan tarafa geçelim. Arkadaşlar abone olmayanlarla içeride <laughs> işimiz oluyor. Yan tarafını anlatacak olursak hiçbir şeyimiz yok ve yanımı komple anlatmış bulunmaktayım şu anda. Şimdi arkaya geçelim. <laughs> 1, 2, 3. Arkadaşlar arka tarafına <laughs> neyini anlatalım? Hayatımdaki anlattığım en boş araba olacak. Arka tarafı yine Renault grubuyla aynı. Tabi alt taraflardaki farklılıklar var. Yine aracımızda sis farları, gece sis farları arka taraf için arkadaşlar alt kısımda bulunuyor. Yine çift taraflı bir kapımız var. Ve bunları isterseniz arkadaşlar şuradaki açacaktan komple geriye doğru da tutturabiliyorsunuz.
Abicim bence biz direkt test sürüşüne başlayalım.
Artık sürüşe gidip bir son hızımızı yine deneyelim. Arkadaşlar test sürüşümüze geçtik. İç tasarım olarak şöyle bahsedeyim. Aslında göze çok hoş geliyor iç tasarım aracın. Bolcana cepler, gözler var. Önde yine üst kısmında iki tane ayrı bölmede gözler. Yine torpidonun altında kapı kolları, kapıların içi falan kullanış olarak çok güzel. Hani malzeme kalitesi olarak derseniz arkadaşlar bu araçlar ticari olduğu için hani aklınıza gelebilecek en sert plastiklerden biri.
Aynen öyle.
Normalde bazı paketlerde arkadaşlar burada multimedya sistemi oluyor, dokunmatik ekran ve bazılarında yine geri dönüş kamerası da oluyor. Onun haricinde söylemek istediğim dijital klima olan modeller de var. Hız sabitleme tuşlarımız burada.
Far ayar tuşlarımız arkadaşlar sol tarafta. Hepsi güzelce yan yana dizilmiş durumda. Yani iç dizayn olarak güzel. Değil mi abi? İç dizayn olarak gerçekten güzel. Ama şu aracda şunu söylemek istiyorum. Bu zamana kadar bindiğimiz en sesli araçlardan değil mi abi? İzolasyon olarak.
Ticari araçlar arasında rekor.
Yani arkadaşlar şöyle diyeyim, Ford Custom falan onlarla falan kıyaslanamaz değil mi abi? Fazla.
Hiçbir küçük ticari ya da büyük ticaret aklınıza hangi araç geliyorsa bana kalırsa en seslisi.
Evet.
Yani klasmanın dışına da çıksanız Ducato ya da klasmanı düşürtüp Custom'a da gelseniz Ford
Yani Transporter'la da her şeyle de en fazlası arkadaşlar izolasyon konusunda gerçekten sesli.
rekor bu.
Ama şöyle bir şey yapalım abi. Tabii biz hızlı gidiyoruz. Türkiye'de bunların yine hızı, arkamızda tır var zaten.
90'la falan git bakayım.
Yani bu hızlarda arkadaşlar motor sesi yok. Rüzgar sesi de yok ama lastik sesi aşırı derecede var.
Evet. Lastik sesi var.
Yani 90'la da gittiğiniz vakit lastik sesi var. Hatta size şöyle 6. vitesteki yaptığımız hızı gösterelim. Şu anda arkadaşlar 6. viteste tam 2000 devirde 108 ile gidiyor. Bu araç için de ideal. Çünkü bunlar yük taşıyan araçlar. Otomatikman kısa oluyor zaten vites aralıkları. Yakıt konusuna deneyim. Bu aracın asıl olayı yakıt konusu arkadaşlar. Yakıtı şöyle demek istiyorum. 130-140 civarında, biz çünkü kullanandan aldığımız bilgiye göre 130-140 civarında hız sabitleme ile birlikte yaktığı yakıt 7,5 litre yüklü halde, bu da çok iyi. Yani yakıt konusunda çok iyi. Bu 90'la bence abi 6. viteste bu araba çok rahat 6-6,5'ta gezer.
Gezer ama işte bunlarda da gördüğün gibi ambulans problemleri belli bir kilometreden sonra başlıyor.
Evet. AdBlue yani arkadaşlar. AdBlue problemleri
AdBlue pompası ya da katalizatör problemleri başlıyor.
başlıyor.
Şimdi biz her zamanki amacımıza doğru yönelelim.
Kanalımızın konseptine geçelim abi.
Bakalım kameralarımızın pozisyonu iyi mi? Tamam, arka kameramız kalsın.
Ön kameramızda burada bir yine son hız testini gerçekleştirelim.
Kameralarımızı değişip hemen geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi son hız testimize geçiyoruz yine motor performansına.
Başla, kalk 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 kalk.
Vites kesildi. İlk vites 30. İkinci vites 60.
Abi çoğu arabadan da hızlı hızlandı yalnız ha.
Evet, hızlanması iyi. Yani yük arabasına göre gayet iyi abi. Yani ticari araca göre performansı iyi. Zaten aracın 1.6 motor 145 beygir ama performans yanından hiçbir arkadaşlar ufak kuşkunuz olmasın. Götürüyor yani araba. Yol tutuşu da çok güzel abi.
Evet. Çok iyi oluyor.
Evet.
Biraz yüksek ses konuşalım. Bence sesimizi çekmiyor.
Olabilir. Araba çünkü bayağı bir sesli şu an.
Bence zirvesi
Bu olabilir.
185.
Zannetmiyorum.
Bence 185'i yapar. Ama rampa aşağıda.
Ama tabii bak araba boş, motor ne olursa olsun tamam. Düzlükte gitse de beygiri düşük ya abi. Şey olarak motor silindir hacmi hızlı azalıyor. Demek ki yüklüyken bu araba daha aynen ciddi düşüş yaşayabilir.
Ciddi düşüş yaşayabilir.
Yani tahminimce şöyle 800-900 kiloya kadar, bir tona kadar öyle böyle götürür ama bir tondan fazlası bu arabaya sıkıntı yaşatabilir.
Sıkıntı yaşatır.
Motor lambamız arkadaşlar AdBlue sistemi yüzünden yanıyor. Aracımızın bir AdBlue sistemine biz konuştuk yine hani aldığımız arkadaşta. Yaptırmış ama bir kez daha yine yanmış artık nedendir, pompadan mı vesaire onu tam bilmiyorum. Kullanış olarak abi rahat. Yani oturma pozisyonunuz da yüksek. Yine bunu da normal binek bir araç gibi çok rahat kullanabilirsiniz. Virajlarda falan korkutmuyoruz.
Hiçbir sarsıntı yok. Tek problemi ses.
Hiç. Evet.
Gerçi Türkiye'de şey yapıyorlar. Araçların altına yalıtım. Belki onunla sesi biraz kesebilirler.
Yapın. Yani
Bir de kaliteli bir lastik seçimi.
evet, motorumuz sessiz. Lastik sesi.
Kaliteli lastik ve bir yalıtımla bu iş çözülür bence.
Bence de abi.
Gidişi falan çok güzel. Hakkını yemek istemiyorum.
1.6'ya göre tabii motoru ara hızlanmaları falan güzel. Şu an kaç abi?
185, 186, 187, 190. Ben sana demiştim.
Abi şeylerden sesler gelmeye başladı.
191, 192. Koçum.
Bu hızda bilene tek elle kullan. Kullanışında problem yok.
Buradan çıkalım abi.
Haydi fren testine bak. <laughs> Malzemeleri tut abi.
Şu an dip komple fren koydum ha. <laughs> İnanmayacaksın ama. <laughs> Freni arkadaşlar, frenine bir şey demek istemiyorum. Belki aracın freni <laughs> resmen inanmıyorum.
O nasıl bir
Belki abi bunun frenleri de iyi olmayabilir ama freni kötü yani. Doluyken <laughs> ama hiç düşünemiyorum freni.
Yok yok, bu arabanın kendi şeyinde bir şey var. Muhtemelen test ettiğimiz bu araçta problem var.
Evet. Yani bunu şey böyle yapmaz.
Yoksa hiçbir araba böyle testten geçmez.
Aynen öyle.
O değil, madem böyle bir testten geçmiyor, biz bu arabayı...
Bak ufak şey böyle ani duruşlarda falan iyi. Bence ne oldu biliyor musun abi? Biz 170-180'den falan durmaya başladık. Araba da <laughs> şaşırmıştır yani ne oluyor diye. Ama ben bir daha bir sonradan fren testi yapacağım.
Bence sen o fren testini yapma. Biz bu arabayı test ediyoruz ama frenlerinden bile haberimiz yok daha. <laughs> Vallahi.
<laughs> Vallahi <laughs> komple oturtturdum da.
Dur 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 dur, hemen hızlı dur. Kalk. 1, 2, 3.
Kesiliyor vites hemen. Ara hızlanmaları güzel ya.
Bu arada sevgili dostlar, bu ticariler özellikle Halil abinin bize desteği sayesinde gerçekleşiyor. Kendisine çok teşekkür ederiz. Kendisi müsaade ediyor araçları böyle kullanmamıza. Çünkü kendisi de böyle kullanıyor.
Ve daha birçok da aracı da var. <laughs>
Kendisi böyle kullandığı için biz de cesaret edip kullanabiliyoruz. Kendisi de izin veriyor sağ olsun. Zaten ondaki bütün, onda neredeyse tüm ticari araçların, daha doğrusu tüm marka ticari araçlar var.
Var. Onlarla zaten bir seri yapmayı düşünüyoruz.
Kendisine tekrardan teşekkürler.
Şimdi yakıtımızı bir daha görebiliyor muyum? Kameradan dolayı pek fazla bir şey göremiyorum ama. Bakayım şöyle.
Ben bakmaya çalışayım. Mevcut 13 3 litre.
13.3'e çıkmış.
Bence o şoför arkadaş yanlış söylüyor.
Olabilir.
O şoför arkadaş yanlış söylüyor. 7.5'u boş kasayla zor tutuyor. O hızla yani, o hızla. 130-140'da biz ölçelim. Kendi ölçümümüzü yapalım. Şu an biraz rampa iniyoruz.
Ben şöyle aynen. Ben sabit tutayım abi, sen de bir bak bakalım.
Şu düzlüğe geldiği an kaba taslak belli olacak.
Şu anda 140 hız sabitlemeyle gidiyorum abi. Yakıt kısmı gelsin mi?
Yok, açık değil.
Açık şu an, açık.
Aşağı çıkacak. Şimdi bas.
Dur bir dakika.
Şu an 140'a sabitledik.
Arkadaşlar burada hafıza kartımız doldu. Büyük ihtimal kamerada bu kısmı göremeyeceksiniz. Yol ekranı.
Ama şunu söyleyelim, şunu çekelim, belki gözükür.
140.
Ortalama ne gösterir abicim?
Doğru. O zaman adamın dediği yine doğru.
Adamın evet dediği doğru.
Arkadaşlar şu an 140 sabit hız sabitleyiciyle gidiyoruz. Yani 7 ile rampa yukarı, hatta bir ara 5.2 gösterdi. Gördün değil mi abi?
Düz meyil, şu an meyilli bir yol çıkıyoruz, 10 litre.
Ha doğru. O zaman 7.5, 7-7.5 ortalaması tutabilir abi. Az yüklüyken evet.
Düzlükte, düzlükte. Düzlükte tutar ama ortalama 10 litresi yakar.
Yüklüyken ha, Türkiye'de 7-7.5'u tutturursun. Ama Almanya'da <laughs> onu da geçebiliriz yani duruma göre.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Kalın sağlıcakla.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.